Can you give me some uh, information about uh, yourself and your company, please?
Merhaba, hoş geldiniz. Şirketinizi kısaca tanıtır mısınız lütfen?
Okay, so uh, Soonapse is a startup that was founded October two thousand fifteen.
Soonapse bir girişimcilik hikayesine sahip. Kasım iki bin on beşte kurulmuş bir startup şirketiyiz.
We are an I T company, of course. That's very important, very important thing to say, first of all.
Bilgi teknolojileri alanında çalışıyoruz. Öncelikli olarak bunu söylemem oldukça önemli.
And everybody in the company is uh, working with I T since long time.
Şirketteki herkes uzun zamandır bilgi teknolojileri alanında çalışıyor.
And uh, the D S S is, is an old concept in, uh, in the I T market.
D S S yani karar destek sistemi bilgi teknolojileri alanında eski bir konsept.
There was always a D S S. But, but the idea was uh, original because, uh, you know, playing chess.
Bu bir konsept olarak her zaman vardı ama Soonapse'nin dayandığı fikir orijinal.
When you play chess, uh, the player doesn't think the, the next move.
Satranç oyununu düşünün. Satranç oyununda bir sonraki hamle üstünde düşünülmez.
They are looking at five, six, ten move after to think about their strategy.
beş, altı hatta on hamle sonrası düşünülür. Yani bir strateji geliştirilir.
So the idea around Soonapse was to, to develop some kind of system that could help people in predictions moving, helping to, de- to decide something with the prediction, to play something for the next day and to apply this kind of uh, strategy to the resource deploy, uh, mainly for scarce resource deploy.
Buna benzer şekilde Soonapse'nin etrafında şekillendiği fikir de insanların öngörü geliştirmelerine yardım edebilmek üzerine kurulu. Bir başka ifadeyle insanların sahip oldukları kaynakları da göz önünde alarak ileride yapacakları hamleler için karar alma süreçlerindeki öngörülerine yardım etmek üzerine kurulu. Özellikle de kısıtlı kaynakları dikkate alarak.
So the, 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 it was really natural to, to go from this approach to think about water.
Dolayısıyla da bu perspektiften hareketle su üzerine düşünmeye başlamak oldukça normal.
What is the most scarce resource in the world now is water.
Çünkü şu anda dünyadaki en kısıtlı kaynak ne? Su elbette.
Think about that seventy percent of the available water is used for agriculture.
Şunu düşünün. Bugün mevcut su kaynaklarının yüzde yetmişi tarım için kullanılıyor.
In some developing countries, this figure goes up to ninety percent.
Bazı gelişmekte olan ülkelerde bu oran yüzde doksana kadar çıkabiliyor. Ayrıca çölleşme, iklim değişikliği gibi unsurlar da var.
And then we have desertification, we have climate change, and so water is going to be the most important resource in our planet.
Dolayısıyla yakın gelecekte su gezegenimizdeki en önemli kaynak olacak. Biz bu durumdan ve perspektiften hareketle Ploovium adını verdiğimiz yazılım uygulamasını, sadece uygulama değil, yazılım uygulamasını geliştirdik.
So we land to something called Ploovium. And the Ploovium is a software application, not software app, it's a software application able to give five days in advance.
Ploovium, üreticiye beş gün önceden sulama önerileri sunabiliyor.
That's it.
Özetle böyle.
Easy.
So uh, the main aims of your company is sustainability.
Dolayısıyla şirketinizin temel amacı sürdürülebilirlik.
Yes, of course.
Evet, evet elbette öyle.
We, we are working, we are pushing very hard this point of view because our happy customers say that they can save up to fifty percent of the water they use for irrigation.
Bunun üzerine oldukça yoğun çalışıyoruz. Çünkü Ploovium kullanarak memnun kalan müşterilerimiz su kullanımında yaklaşık yüzde elli oranında tasarruf elde ettiklerini söylüyor.
Mm-hmm. fifty percent, it's, it's an enormous amount of water.
Bu oldukça büyük bir miktar su demek.
Think about that number I said just a few minutes ago.
Hatırlarsanız birkaç dakika önce mevcut kullanılabilir su kaynaklarının yüzde yetmişinin tarım alanında kullanıldığını söylemiştim.
I say that seventy percent of the available water used for agriculture. If everybody could use Ploovium, this figure would go to thirty-five
Eğer herkes Ploovium kullanabilseydi bu oran yüzde otuz beşe inebilir.
Bu çok daha karşılanabilir bir kullanım
That's much more affordable.
Yes, that's a very huge
oranı.
Evet, bu oldukça büyük bir oran.
amount. Uh, so this uh, fifty percent is uh, okay with all the products, for all vegetables, all fruits.
Peki bahsettiğiniz yüzde elli oranındaki tasarruf her mahsul için geçerli mi? Her sebze, her meyve için bu oran geçerli diyebilir miyiz?
Yes, yes.
Evet, geçerli.
This is the other, the other strategic approach.
Ve bu da başka bir stratejik yaklaşımımız aslında.
We got eleven original ideas behind Ploovium, uh, which are patented now in Italy.
Ploovium'un dayandığı on bir ayrı orijinal fikir var ve bunların patentleri İtalya'da alındı.
Uh, so, and, uh, we have the P C T to patent for the, the rest of the world.
P C T adında bir kurumdan alındı ve dünyanın geri kalanında da geçerli.
The idea of Ploovium is totally different from the other irrigation management system, uh, because our, our product works and try to learn the hydric behavior of the soil.
Ploovium'un dayandığı fikir diğer sulama yöntemi sistemlerininkinden tamamen farklı. Çünkü bizim ürünümüz toprağın hidrolik davranışını öğrenmeye çalışıyor. Bunu yapabilmek için normal sensörler kullanıyoruz.
To do this, we use some kind of normal sensors.
Kullandığımız bu sensörler toprakta kurulu olan sensörlerle birlikte çalışıyor ve bunlara tensiyometrik sensörler adı veriliyor.
Our products needs to use some sensors in the soil, and these sensors are tensiometric sensors that are able to evaluate one parameter called soil water potential.
Bunlar toprak su potansiyeli olarak bilinen parametreyi ölçmeye, bunu öğrenmeye yarıyor. Bu sensörleri kullanarak toprak su potansiyeli parametresini her saat ölçüyoruz.
Learning about the soil water potential, we read soil water potential each every hour.
Ve bu veri bizim yapay zeka algoritmamıza aktarılarak hava durumu tahminiyle birleştirilip analiz ediliyor.
Then this data goes into our artificial intelligence algorithm and combined with weather forecast and the type of the crop we are growing, the system is able to give an irrigation suggestions.
Sonrasında yetiştirilen mahsule göre sistem bir sulama önerisi sunuyor. Örneğin yarından sonraki gün mısır için on metreküp su kullanmalısın önerisi veriyor.
The parameters are the, ter the terrain, the soil, and we read how it moves, how it behaves, and then the kind of the crop.
Başka parametreler de var. Ekim yapılan alan, toprağın özellikleri ve mahsulün ne olduğu.
We have in our product the, the ontological library of, uh, up to now we have twenty-six crop defined.
Bunları da analiz ediyoruz. Şu anda sisteme tanımlanmış yirmi altı farklı mahsul var ama yenilerini
twenty-six, yes.
But it's very easy to add new one.
eklemek çok kolay. Sadece iki hafta içinde ekleme yapılabilir.
It takes about two weeks to add a new one. We, we use the standard ontologic library that's commonly available through the F A O, for example.
Zaten F A O'dan kamusal olarak ulaşılabilecek standart mahsul veri tabanını kullanıyoruz.
Is the Ploovium is a software or hardware, and how does it work?
Peki Ploovium bir yazılım mı yoksa donanım mı? Nasıl çalışıyor? Bu konu hakkında biraz daha detaylı bilgi verebilir misiniz?
Can you give some details about it?
We use the I O T, Internet of Things.
I O T yani nesnelerin interneti adı verilen bir sistem kullanıyoruz ve I O T kanalları üzerinde sensörler yerleştiriyoruz.
On these I O T channels, we mount two sensors in, in the terrain plus one meteo station for weather forecast.
Sahada yani toprakta sensörler oluyor.
All the day, these kind of devices are reading.
Ayrıca hava durumu için meteoroloji istasyonumuzda da oluyor.
So this is the hardware. This kind of devices, the, the, the soil sensors are, are reading the, the S W P from the terrain.
Bu kadar. Sistemin bir de donanımsal boyutu var. Ve bu donanım topraktan toplanan veriyi okuyor.
Uh, we, we install one at, at uh, thirty centimeters depth and the other one at seventy centimeters depth, but it depends on the, on the kind of culture we are growing.
Toprak sensörlerinin bir tanesi otuz metre, diğerini de yetmiş metre derinliğe yerleştiriyoruz. Mahsule ve de üzerinde çalıştığımız sahaya göre bu değişebiliyor.
And then we have the weather station that's uh, looking at, at uh, how the weather will move in the next days and the next hours.
Fakat ortalama derinlik böyle. Meteoroloji istasyonumuzda ilerleyen saatler ve günlerdeki hava durumunun nasıl olacağını takip ediyor ve bir tahmin ortaya çıkıyor.
And all this data sent to the cloud, and our software runs on the cloud, and the artificial intelligence take care of the data and, and, and elaborates his strategy.
Tüm bu bilgiler toplanıp bir bulut yazılımına gönderiliyor ve bu veri buluttaki yapay zeka tarafından analiz ediliyor.
Very easy. We read, we read every hour data from soils. Every three hours uh, uh, we have uh, uh, a new weather forecast.
Sonrasında da uygulanacak sulama stratejisi belirleniyor. Çok kolay aslında.
Uh, so every, every day we start, uh, with the artificial intelligence that, that update itself to produce more accurate forecast on how the soil will behave in the next days.
Her saat topraktan veri alıp inceliyoruz. üç saatte bir de yeni hava durumu tahmini alıyoruz. Yapay zeka daha doğru hava durumu tahmini verebilmek ve ilerleyen günlerde toprağın nasıl davranacağını anlamak için her gün güncelleniyor.
And this forecast, we can check it, because when we, we make a prediction, hour after hour, we read and we can see if our prediction was correct.
Ayrıca sulama tahminimizi de kontrol edebiliyoruz. Çünkü bir tahmin yaptığımızda her saat takip ediyoruz, her saat okuyoruz.
So, and we have tested that our predictions are precise more than ninety-nine percent, even, even if the weather forecast is wrong.
Böylece de yaptığımız tahminlerin doğru olup olmadığını görebiliyoruz. Yaptığımız testlerde görüyoruz ki tahminlerimiz hava durumu verisi yanlış olsa bile yüzde doksan dokuzdan fazla bir oranda doğru.
Türkiye'ye baktığımızda bu yazılımı Türkiye'de de kullanabilir miyiz? Yani her coğrafyada, iklimde, toprakta kullanılabilir mi?
Well, we have installation only in Italy, uh, up to now, uh, but, uh, we have installation in the far north and installation in far south.
Evet, evet, elbette. Yazılım şu an için sadece İtalya'da indirilip kullanılabiliyor. İtalya'nın kuzeyinde ve güneyinde kullanılıyor.
south. To give you an idea, far north and south Italy, it's, uh, it's a big climate difference.
Fikir vermesi açısından şöyle anlatabilirim. Bu iki bölge arasında ciddi iklim farklılığı var.
In a couple of weeks, we will have our first customer in Israel and will be a dates producer.
Birkaç hafta içinde yurt dışından, İsrail'den bir hurma üreticisi müşterimiz olacak.
That doesn't, doesn't matter about climate.
Dolayısıyla iklim önemli değil, fark etmiyor.
As I told, our software is totally independent about the location because it works on the soil.
Daha önce de belirttiğim gibi yazılım lokasyondan ya da iklimden tamamen bağımsız. Çünkü toprakta çalışıyor, toprağı anlamaya çalışıyor.
He understands how the, that soil works.
So what
So,
Peki eğim?
about slope?
Eğim bir kriter mi?
Is it a criteria?
yes, slope is a, oh, well, very nice question, very nice question.
Evet, eğim bir kriter ve bu çok iyi bir soru çünkü bana diğer önemli bir detay hakkında konuşma fırsatını veriyor.
That, that give me the opportunity to talk of another important, another important issue. We don't sell our software license related number of hectares.
Biz yazılımı, bu ürünü hektara göre satmıyoruz. Genellikle tarımsal bölge adı verilen bir parametreye göre satıyoruz.
We sell by agricultural zone. If you have twenty hectares of corn, it's one zone.
Bunu şöyle açıklayabilirim. Örneğin yirmi hektarlık bir mısır tarlanız varsa bu bir tarım bölgesi demektir.
And we need two sensors for agricultural zone.
Bizim her bir tarımsal bölge için iki adet sensöre ihtiyacımız var.
How can big this zone? This zone can be, there is no limitation, could be twenty hectares, could be two hectares, could be two hundred hectares, unless you have some slope.
Bu tarımsal bölge ne kadar büyük olabilir derseniz ne kadar büyük olacağına dair bir limitimiz yok. yirmi hektarda olabilir, iki hektarda, iki yüz hektarda.
If you have some slope, you need probably to have two more sensors to take care about of the slope.
Tabii bu tarımsal bölgede eğim yoksa bu durum geçerli. Eğer arazinizde eğim varsa muhtemelen iki sensöre daha ihtiyacınız olacak.
What we do is to understand how the soil behaves, so how the water moves.
Çünkü yapmaya çalıştığımız şey toprağın nasıl davrandığını, suyun nasıl hareket ettiğini anlamak.
So slope is important.
Bu sebeple eğim önemli ve tamamen sensörlerle çözebileceğimiz bir durum.
But it's just a matter of sensors. We can, we can solve it.
O zaman birkaç kelimeyle bu sistemin maliyetleri azalttığını ve iklim değişikliği açısından önemli olduğunu söyleyebiliriz sanırım. Bunlar dışında eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
The most, the most important thing is, of course, is to prevent the water usage, of course.
En kritik şey, elbette bizim en önem verdiğimiz öncelikli hedefimiz doğru miktarda su kullanılmasını sağlamak.
From one side, we have, uh, water saving, let's call it irrigation cost saving.
Bir taraftan suda tasarruf ediyoruz. Buna sulama maliyetinde tasarruf diyelim.
Due to the fact that we give prediction at five days, means that we give the time to the farmers to be prepared, because normally speaking, the farmers are using a scheme for irrigation.
beş gün önceden sulama tahmini yapabilmemiz, bu öneriyi sunabilmemiz, üreticiye beş gün önceden hazırlık yapmasını sağlayacak zamanı kazandırdığımız anlamına da geliyor. Çünkü genelde üreticiler her gün bir şemayı takip ediyorlar.
They do every day the same thing that they have done the day before, and, and tomorrow will do the same.
Her gün aynı programı izliyor ve arazilerini her gün aynı şekilde suluyorlar.
Bugün arazisini nasıl suladıysa yarın da aynı şekilde suluyor.
But this means that they are not uh, using any kind of parameters in doing this, because to change is very, very costly.
Bu durum aslında üreticilerin herhangi bir parametreyi kullanmadığı anlamına geliyor. Değişiklik yapmak oldukça maliyetli.
Because if you have to change a, an irrigation sheet uh, and you are using a complex irrigation system like pivot or, for example, the big roads with pipe, and you have to use a tractors to move it from one side to the other to the field, it's really, really uh, pain in the neck.
Çünkü sulama şemasını değiştirmek zorunda kalırsanız ve pivot sulama gibi karmaşık bir sulama sistemi kullanıyorsanız ya da büyük borularla yapılan bir sisteminiz varsa bu sistemi değiştirmek için arazinin bir ucundan diğer ucuna traktörlerle bunu taşımanız lazım. Tam bir külfet. Biz tam da bu sebeple beş gün önceden üreticiye bilgi veren bir sistem hazırladık.
So that's the reason why we say five days in advance, because we give the time to make the right change and working on the hydric stress of the crops, our production will be better probably.
Onlara doğru değişimi yapmaları için yeterli süreyi tanıyabiliyoruz. Mahsullerin su stresini dikkate aldığımızda üretim kesinlikle ve kesinlikle daha iyi olacaktır.
I'm sure it will be better.
Daha önce buna benzer bir yazılım geliştirildi mi? Ploovium'un tamamen yeni bir şey olduğunu söyleyebilir misiniz?
No, Ploovium is unique.
Ee, evet, Ploovium özgün.
Pluvium is unique.
Bizim yaptığımızı kimse yapamaz.
Nobody can do the same as we do.
Tamamen yeni.
That's, I can say this, definitely.
Bunu kesinlikle söyleyebilirim.
O zaman yeni bir icat diyebiliriz yani.
It's a kind of invention.
Yes, of course. As I told you, we have patent for eleven ideas that behind, behind Ploovium.
Evet, elbette. Dediğim gibi Ploovium'un dayandığı on bir farklı fikrimizin patentini aldık.
We have patents uh, for in Italy and uh, P C T to, to have the patents worldwide.
İtalya'da patentlerimiz var. P C T'den alındığı için dünya genelinde geçerli.
So no, nobody can copy us, at least for an amount of time.
Kimse en azından belli bir süreliğine bizi kopyalayamaz. Elbette insanlar bir zaman benzerini yapacaktır.
People probably in some years will do the same, but they cannot copy.
Ancak bizim yaptığımızı kopyalayamazlar.
İtalya'daki sulama politikalarıyla ilgili de biraz bilgi verebilir misiniz?
Can you give us some information about the irrigation policy in Italy?
Örneğin projelerinizi hazırlarken ya da şirketinizi kurarken devletten ya da kamu kaynaklarından destek aldınız mı?
For example, uh, when you are building your company, uh, did you have some public uh, support?
We are a startup.
Biz bir startup şirketiyiz ve şu an bir hızlandırma programı içerisindeyiz.
So we are an acceleration program uh, that's owned by the Lazio region. So it's, let's call uh, incubator.
Kuluçka hizmeti veren, hatta bir kuluçka şirketinden de fazlası olan bir kamu kurumu ile birlikte çalışıyoruz.
At the end of the story, probably they will enter in the capital of the company also. We are cooperating with CREA.
Ayrıca CREA ile işbirliği içerisindeyiz.
CREA is a regional uh, institute of research.
CREA, yerel bir araştırma enstitüsü.
Uh, is, is the most important research institute in Italy.
İtalya'da tarım üzerine araştırma yapan en önemli enstitü. Aynı zamanda Floransa Üniversitesi ile de işbirliği içerisindeyiz ve elbette bu bir kazanım.
Uh, we are collaborating with the University of Florence. That's, of course, it's a gain.
Fakat şu ana kadar devletten aldığımız herhangi bir fon yok.
But up to now, we had no funding from, from the state. Uh, we found that all by ourselves.
Her şeyi kendi bütçemizden karşıladık.
Does farmers have some support from the government for?
Yeni sulama sistemleri için üreticiler devletten destek alıyor mu?
That's, that's a very important question.
Bu çok önemli bir soru. İtalya'da Endüstri dört nokta sıfır dediğimiz bir şey var.
Yes, in Italy, there's called something called Industry four point zero.
Ne zaman yaptığınız işte sensör kullansanız ya da nesnelerin internetiyle ilgili bir iş yapsanız harcadığınız parayı sonradan devletten alabiliyorsunuz.
Every time you, you deploy something use the I O T, you can get money back from the state.
Thanks for joining us.
Teklifimizi kabul ettiğiniz ve katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Thank you. Thank you very much.
İyi
Teşekkürler,
See you.
günler.
Bye.
çok teşekkür ederim.
Bye.
Bye-bye.